Hocamız maçın değerlendirmesini yapacak.
Evet. Önemli bir galibiyet, önemli bir rakibe karşı. Ee, maçın yorumunu yapmadan önce oyuncularıma, e, teknik ekibime ve buraya gelen taraftarlara çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, oyuncularım sahada ilk dakikadan itibaren inanılmaz inançlı, istekli, hırslı, motive bir şekilde sahaya çıktılar. İlk dakikadan itibaren rakibe maçın ne kadar istediklerini gösterdiler. Tabi bu da bu futbolda taraftarlarımızı bu oyuna dahil etti. Dışarıdan verdikleri destek oyuncularımızın o, e, temposunu arttırdı. E, güzel bir galibiyeti aldık. Maç öncesi de söylediğim gibi rakibi analiz ederken savunmadan pasla çıkan bir Alanyaspor. Geçen seneden beri e, sürekli pasla çıkmaya çalışan bir Alanyaspor ama bu sene de onlar da e, sayısal anlamda çok değişikliğe gittiğini ve e, tam oyun sistemini oturtturamadığı için bu baskıda topları kazanıp pozisyona girebileceğimizi çalıştık hafta boyunca. Oyuncularımız da ilk dakika itibaren önde, özellikle üçlü hücum oyuncumuz e, rakibe baskı yaparak e, Alanyaspor'u hataya zorladı. Burada da çok başarılı olduk. E, çok güzel, birbirinden güzel goller attık. beş tane gol attık ama beşin dışından en az bir o kadar yüzde yüz gol pozisyonuna girdik. Savunmada son ikinci yarının son bölümünde bir tane net pozisyon dışında rakibe neredeyse e, ciddi bir pozisyon vermedik. E, çok e, önemli bir galibiyet aldık. Tabii e, bu bizim daha sağlam ayaklarımız yere basmasını sağlayacak. Çünkü e, önemli, daha ligin başındayız. Daha kendimizi geliştirmemiz konular var. E, lig çok zor, çok zor maçlar oynanıyor. Onun için her hafta yeni bir sınav. Şimdi birkaç gün dinlendikten sonra inşallah milli takıma gidecek arkadaşlarımız sağlıklı bir şekilde geri aramıza döndükten sonra e, Rize maçı hazırlıklarına başlayacağız. İnşallah oradan da iyi futbolla iyi bir skor alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. E, oyuncularıma bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum.
Var mı sorunuz?
Kolay gelsin.